Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mete ile P U B G oynuyoruz. Mete'yi ezeceğiz. Şimdi versus atacağız. Mete gel lan buraya. Akşam Mete bir yere gitti tuvalette. Niye bunu söyledim? Neyse. O sırada benim setlerime bakalım. Ha, git bir. Arkadaşlar benim mükemmel setlerimi görün. Mete eziğine bakalım. Mete çağırır mısın? Hadi oda kurduysa.
Arkadaşlar benim hesap full. Bu velet kıskanıyor beni.
Aynen.
Kabul et. Kabul et kabul.
Kabul ediyorum. Evet şimdi Mete'yi ezeceğim.
Bir.
Arkadaşlar Mete'nin sesi iyi gelmeyecek çünkü uzaktan oynayacağız. Beni görmesin ekranımı. Hadi oğlum. Aşağı geriyor. Ayıp değil mi yani? Ayıp söylüyorum. <laughs> Ya oğlum.
E, girmedim. Aa.
Hadi. Ya şunu çek oğlum ya. Ya bu nasıl çekiliyor? Oğlum bir dakika. Abi. Evet devam ediyoruz.
Gibi yaptım mı? Bekle o gibi yaptım da aynı şey yaptım.
Arkadaşlar bomba var bu arada.
Hayır yok, hayır yok.
Ben yok dedi ama elimde kaldığı için attım.
Uygar. Uygar. Uygar.
Elimde kaldığı için attım oğlum. Başta söyleyecektim işte. Her şey yenilirsem kızmayın. Linçlemeyin. Çünkü Mete... Ne oluyor lan? Mete nerede görüyor musunuz? Ha gördüm.
The blue team has scored for
Arkadaşlar
U M P mi oynayacağız?
the first time!
U M P mi oynayacağız?
o kadar he? Evet.
Neden yapıyor yani?
E, kalmış elimde oğlum.
Ben hep P doksanla oynuyorum. Ben de P doksanla oynuyorum.
Tamam mı?
Ver bir kill, git M dört çek. Bak.
Ya istemiyor.
Bir de adam gibi oyna, adam gibi oyna.
Arkadaşlar. Tamam lan tamam, al M dört aldım al.
Bir kill vereceksin bana, gel buraya.
Hayır öyle bir şey yok.
Uygar vereceksin.
Hayır öyle bir şey yenersin. O zaman o kadar adamsan yenersin.
Uygar gel buraya.
Ben de
Uygar.
Tamam lan öldürüyorum kendimi, hadi ağlama.
La üç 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 kill vereceksin Uygar bana.
Hayır. Canım bir. Arkadaşlar göster lan.
Aynen. Uygar bak boş yapma. Düzgünce oyna.
Al M dört aldım al ağlama. Hadi ağlama ağlama.
Aferin.
Ha, bomba atıyorum oğlum, elim alışmış bana ne ya.
üç kill vereceksin Uygar.
Aynen. Arkadaşlar mükemmel oynuyorum ya.
Oynamayı bilmiyor Uygar.
Öl artık kankam, öleceğim mi sen? Arkadaşlar bu ölmemeye ölmüyor ya. Gelsene. Kör gözünü.
Reloading!
Oh.
yüz seksen altı vurdu.
Evet az canım kaldı.
Uygar bak bana üç kill vermen lazım. Şu anda botluk yapıyorsun.
Arkadaşlar şu an ağlıyor.
Sen beni yenemezsin zaten, imkanı yok.
Benden iyiysen o zaman alırsın kanka üç kili. Benden o kadar iyiysen alırsın üç kili yani.
Yok konuşma abi.
iki S mi attın sen? Oğlum adam direkt H S attı. Vuramadım bile lan. Ha ben flash kullanayım var oğlum. Çok alışıyorum ya bomba atmaya.
Hayır.
Nerede lan? Of. Bir S. Öl artık kan.
Ben mi aldım? Gıcık vurdu.
Benim de canım çok az da seninki de çok az oğlum. Sana da çok vurdum. Bazen Mete kolsuz oluyor arkadaşlar. Onu anlayışla <laughs> gösteriyorum. Abi çok. Bir S yedin öl ama ya. Bir S iki body yedi arkadaşlar ya.
Uygar şu anda beş altı bu arada. altı beş.
Hayır öyle bir şey yok.
Uygar bak bana üç kill verme dedim.
Adam üç kill yapar. Lütfen işlemeyin.
Arkadaşlar Ömer oynuyor. Hayır yok öyle bir şey.
Dur şuradan geçeyim. Ben bir şey deniyordu. Icardi. Abi Allah'ını seviyorsan dur. Dur yolcu. Öl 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 artık. Canım bir. Canım bir. doksan bir vurdu. Ben malım arkadaşlar.
Ne yapıyorsun oğlum? Ya çok kolaysın Uygar ya.
Kanka. Ben senin gibi yıllardır P U B G. Çok kolaysın Mete ya.
Ben başlayayım istersen.
Başla lan. Hadi baş.
Çok açık oynadım ben bu arada. Kapalı oynayayım istersen.
Kapalı oynayayım. Oğlum sen neyse.
Bomba atarsan ben çıkacağım ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Reloading!
Mercy!
Canım bir. Üç, beş body. Göster lan. Adam değil işte ya. Canı bir adam. Al bakayım sen şu tavayı. Ne yapacağım? Arkadaşlar biraz sıkıntı olmaya başladı bu. Ne yapıyorsun lan? Kanka bir gün öleceksin sen herhalde. yedi body yedikten sonra ölüyorsun da.
Cover me!
Woo! Ters tarafa geç. Abi bazen mal oynuyorum. Mete de öyle ama. Nerede lan bu?
Ben bir an eklentiye
Ne haber Mete? Bak vuruyorum vuruyorum ters tarafa gidiyor bak. Çıldıracağım ya. Oğlum sen küçük gösteri nasıl o kadar iyi atıyorsun lan? Öl artık lan, öl. Ben bomba kullanacağım.
Meleğin meleğin gelsin ya.
Ben bomba kullanacağım. Körüm ben.
Reloading! Cover me!
Neredesin sen? <laughs> Abi çok eğlenceli ya. Kan çok eğlenceli ya.
Aynen.
Bomba kullanıyor mu?
Kullandı mı? Ağlama o yüzden.
Yakınıma bile gelmedi. Ben bomba mı kullanacağım ben?
Down!
Bak bu sefer kötü oynadım.
Reloading!
Hemen nasıl görmedin? Öldüm öldüm. Öncekine göre bence daha iyi oynuyorum bu arada.
Orada hiç kimse saldırmıyor sana. Orada o yüzden boş yapma.
Ay ters taraf. Yuppi. Yippi yippi yippi.
Ya sen ne ara oraya geçtin ya?
Cover me!
<gasps> Çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Mete konuşsana oğlum, videodayız.
Ne yapayım? Çok kolay.
Arkadaşlar size ne yapayım dedi, gördünüz. Mete sen niye kanal açmıyorsun? <laughs> Ya Mete ile konuşuyorum adam.
Arkadaşlar adam oynamayı bilmiyor.
Göreceğim. Sıçtı.
Aa bomba.
Öl, öl artık. Öl ama, öl ama ama öleceksin sen.
Reloading!
Sen öleceksin. Şarjörü boşalttım.
Ne?
The blue team doesn't have a lot of time left.
iki yüz elli altı.
Canım birdi zaten.
iki yüz elli altı.
Üç seviye yeleğim var, anlamadım ki ben.
Ne? Yelek mi alıyorsun?
Almıyorum bu arada, istesem alırım.
Bir sürü yeleğim var dedin ya.
Üç seviye yeleğim mi var acaba bu kadar fazla vuruyorsun da ölmüyorum diye.
Vallahi.
Neresine vurdum ki hayatta gözükecek.
Ben geri zekalı. Ben bilerek dümdüz durdum.
Tamam biliyorum da nerene vurdum.
Kolaysın zaten.
Neyse bitti.
Red team victory!
Evet arkadaşlar, böyle videonun daha sonuna geldik. Mete beni yendi. Ben kötü oynuyorum, hala sapla diyor.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Orada üç kill avantaj verdim, yoksa ben buna çok rahat saplardım.
Duydunuz aynen. Hadi görüşürüz.
yirmi iki sekiz attım ben buna.
Tamam sus, baş bitti video. Dur bitişte lobide bitireyim hadi.
yirmi iki sekiz, yirmi iki sekiz attım ben sana.
Hadi ara. Ara ne ya? Hadi kabul et de lobide şey video kapatalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
yirmi iki sekiz, yirmi iki sekiz, yirmi iki sekiz oğlum.